Merhaba arkadaşlar, Kanavice Art kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çimi mini kanaviçe şablonumuzu bir lakosun üzerine işleyeceğiz ve kıyafetlerimizin üzerine kanaviçeleri nasıl işleyebiliriz, en kolay şekilde nasıl olur bunu göreceğiz. Bu şablonumuz gene Kanavice Art'ta şu anda var ve oradan hani satın alıp indirebilirsiniz, basabilirsiniz bu şekilde. Aynen bu şekilde PDF olarak geliyor. İsterseniz telefonunuzdan veyahut da tabletinizden de bakabilirsiniz. Bu şablonumuzun açıklamalarına baktığımız zaman ölçü olarak bir 11 santime 9 santim bir ölçü gösterildiğini göreceksiniz. Şimdi bu ölçüyü her zaman için 14 count kumaşta elde ederiz. Yani daha büyük delikli kumaşta elde ederiz. Bizim sitemizde iki kumaş seçeneği var. Biri 14 count, biri 16 count. 16 count'ta tabii ki delik aralıkları daha küçük olduğu için görselde küçülecektir. İşlerken buna dikkat etmemiz lazım. Aynı zamanda sökülebilir kumaşlar satılıyor piyasada. Onlarla da çalışabilirsiniz. Ya da işte daha count'u küçük kumaşlarda daha ufak da çalışabilirsiniz. Yani bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben bugün 14 count kumaşla bir işlem yapacağım. Çünkü biraz şöyle büyükçe bir hani videoda da kendini gösteren bir işleme olmasını istiyorum. Onun için 14 count kumaşım burada. Şimdi bu kumaşımdan bir parça keseceğim. Dedim ki 11 santime 9 santim olan bir ürün çalışacağım ben. Bir görsel çalışacağım. O yüzden minimum olarak 15 santim 15 santim bir boyut kesmek istiyorum. Bu da gene ütüyle silinen uçan kalemimle çiziyorum, işaretliyorum. Daha sonrasında bunu işaretlediğim yerden keseceğim. Çok önemli değil yamuk mu olmuş, düz mü olmuş. Çünkü bu parçayı daha sonra sökeceğiz arkadaşlar. Kalmayacak bu beyaz kısım. Şu şekilde 15 santim 15 santim kanaviçemi kestim. Şimdi daha önceki videolarımda da gösterdiğim gibi ortaya ortasından bir artı koyacağım ki şöyle orası Şablonumun ortası olduğunu bileyim. Aynen bu şekilde artısını da koydum. Şimdi evde bulmuş olduğum, kimin olduğuna dair bir fikrim olmayan ama kullanabilir <laughs> miyim dediğimde kullanabilirsiniz dedikleri bir şöyle Lacoste'um var. Şimdi bu Lacoste'un şurasında bir logo var. Normal şartlarda bunu da kapatabilirsiniz aslında kanaviçe yaparak ama yani o kadar zorlamanın anlamı yok. Sonuçta hepimiz ilk öğreniyoruz. Ayrıca belki buraya yapmayacaksınız. Etek ucuna yapacaksınız. İşte başka bir tarafına yapacaksınız. Yani size kalmış bir şey sonuçta. Ben şimdi şöyle hani düzgün de görünmesi açısından şuraya ortaya işlemek istiyorum. Ama nasıl işleyeceğim? Yani bu kumaşı kestim. Burada ne alakası var? Şu alakası var arkadaşlar. Bu kumaşı ben kendime şey olarak kullanacağım. Yönerge olarak kullanacağım. Yani bu delik aralıklarını kendime normal kanaviçe işliyormuş gibi bu delik aralıklarını kullanacağım. Buraya işleyeceğim çimiyi. Daha sonrasındaysa bu gördüğünüz gibi rahatlıkla bakın şöyle sökülebilen bir kumaştır. Bunu kenarlarından böyle tutacağım ve sökeceğim. Söktüğüm zaman işlemem tişörtün üstünde kalacak ve bu beyaz kumaşı hiç görmeyeceğim. Dolayısıyla şimdi bunu kasnağıma takıyorum. Bunlar için elinizde de yapabilirsiniz arkadaşlar. İlla ki kasnakla yapmak zorunda değilsiniz. Ben kasnakla daha rahat ettiğim için kasnakla yapacağım. Şimdi tabii burada dikkat etmem gereken bir şey var. Lacoste'umun sırtını dikmemeliyim ki giyebilmeliyim. Dolayısıyla bu kasnağımın iç tarafını alıp şöyle kumaşın altına, Lacoste'un şöyle arasına koyuyorum. İstediğim yere kumaşımı da koydum. Daha sonra da şöyle kasnağımı taktığım zaman gördüğünüz gibi bunu buraya sabitledim. Şimdi bir konu daha var, o da şu. Çimi şablonunu ben tasarlarken beyaz kumaşın üzerine düşündüğüm için ve hani yeni başlayanlar da rahatlıkla yapsın diye çok fazla renkleri karıştırmak istememiştim. Dolayısıyla çiminin yüzüne herhangi bir doldurma yapmamıştım. Ama şimdi burada mavi bir kumaşın üzerine çalışacağım için çiminin yüzünü boş bırakırsam yüzü mavi görünecek. Bu da hoş bir görüntü olmayacak. O yüzden yüz ve eller için ayrıyetten bir beyaz ip kullanacağım. Onun dışında gene kendi şablonun içerisinde verilen renkleri şu şekilde hazırladım. Bu renklerle gene 24 numara kanaviçe iğnesiyle bunu çalışacağım arkadaşlar. Ondan sonra yolma kısmında görüşürüz sizinle. Önce ben bunu bir işleyeyim.
Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlenmiş haliyle tekrar karşınızdayım. Şimdi gösterdiğim yerlerden kumaşı kısaltarak başlıyoruz. Bu arada kumaşın renginin değişmiş olduğunu fark etmiş olabilirsiniz. Zira beyaz kumaşla başlamıştım. Şöyle yakınlaştırınca da görebiliriz. Beyaz kumaşla başlamıştım fakat beyazın üzerine beyaz işlemenin ne kadar zor olduğunu hatırlayıp onu söktüm ve pembe kumaşla yoluma devam ettim. Burada yaptığımız işlem arkadaşlar, kumaşın dokunması için kullanılan ipliklere atkılar ve çözgüler diyoruz. Bu atkı ve çözgüleri birbirinden ayırarak tekrar iplik haline getiriyoruz. Yaptığımız işlem bu. Daha sonrasında da bir taraftan başlayıp önce atkıları sonra çözgüleri ya da tam tersi ama bir sırayı takip ederek sökerek içerisinden çekip çıkartıyoruz. Ve böylelikle kumaşımızla yapmış olduğumuz kanaviçenin arasındaki kumaşı kurtarmış oluyoruz. Burada yapabileceğiz birkaç şey var. Mesela böyle saçaklar haline getirip daha sonra bu kenar kısımlarından incecik böyle nakış makası gibi ya da tırnak makası gibi, hani et makası gibi bir makasla, ince bir makasla kesebilirsiniz. Bu bir metot. Bir diğer metot bunu düzenli olarak kesip, yani mesela bir kare halinde kesip ondan sonra da bu atkı ve çözgüleri gene açarak bunların iplik iplik böyle saçak saçak kalmasını sağlayabilirsiniz. Mesela kot kumaşlarında nakışların altına çok yapılan bir yöntemdir. Çok da beğenilen bir yöntemdir. Burada gördüğünüz gibi artık videoda arkadaşlar akşam oldu. Ben bununla aşağı yukarı bir saattir falan uğraşıyorum. Gerçekten çok uzun uğraştırıyor. Yani yapması gerçekten sabır isteyen bir iş. Fakat sonuç gerçekten çok güzel oluyor. Ben çok beğeniyorum. Beğendiğim için ben bununla özellikle uğraşmaktan keyif alıyorum. Yani o şekilde söyleyeyim. Gördüğünüz gibi bu sefer cımbıza geçmişim. Cımbızla tane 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 iplikleri çekerek temizleme işlemine devam ediyorum. Ve son noktada bu bütün ipliklerin hepsini buradan çekip çıkarmış olacağım. Böylece kumaşımla, yani tişörtümle yapmış olduğum nakışın arasında herhangi bir malzeme kalmamış olacak.
Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Ertesi gün oldu. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir ciddi iplik çıkıyor. Ama uğraşlarımızın sonucunda aldık. Dün gece çok geç saat olmuştu. O yüzden devam etmemiştim. Şöyle güzel ışıkta görmenizi istedim. Böyle oluyor arkadaşlar söktükten sonra da. Ve böyle tişörtünüzün üzerinde istediğiniz yerlere istediğiniz şekilde işleyebilirsiniz. Daha sonrasında bunu şöyle arkasını da göstereyim size. Şöyle. Gayet düzgün oluyor. Yani şuralar birazcık hani batabilir, rahatsız edebilir. Nasıl işlediğinize bağlı olarak. Çok rahatsız eden bir durum olursa buraya bu şeylerin arkasındaki patchlerin arkasındaki gibi böyle sert durması. Hani şuraları da şöyle düğüm yerlerini vesaire size değmesini istemezseniz hani patchlerin arkasındaki gibi olması için buraya şey takabilirsiniz. Ütüyle yapışan telalar var. Onlardan yapıştırabilirsiniz. Tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Ufak bir tane şöyle kesip kenarından bir tela yapıştırabilirsiniz. İşlerken altına tele koyabilirsiniz ama gerçekten o kadar şeye gerek yok. Hani hakikaten yok. Bunun tersinden bir şekilde ütülerseniz ve normal yıkama talimatları, yani normal tişörtün yıkama talimatlarını takip edecek şekilde yıkarsanız hiçbir problem yaşamazsınız. Sadece size tek önerim beyazların üstüne işlememeniz. Çünkü beyazlarda genelde şey olayı oluyor. Yani üstüne bir şey dökülüyor, kaynatıyoruz, ediyoruz. Ondan mütevellit mutlaka bir sıcak suya girme olayı oluyor. Ve muline ipliği, yani bunları işlediğimiz muline iplikleri sıcak suyu sevmez arkadaşlar. Renkleri akabilir. Ondan sonra çekebilirler çünkü pamuklu bir iptir bu. Yani küçülebilir, formu bozulabilir ve ütüyle bile geri döndürülemeyecek hale gelebilir. O yüzden Bu tip ürünlerde beyazın üstüne bana kalırsa işlemeyin. En açık tonaj gri'nin üzerine işleyebilirsiniz. O da onu zaten kaynatmayacağınız için çok büyük problem yaşamazsınız diye düşünüyorum. Şimdi ben bu tişörtümün gördüğünüz gibi bu çimiyi ortaya işlemiştim. Şimdi bütün şeylerine, yanlarına, kenarlarına da diğer karakterleri, diğer BT21 karakterlerini işleyeceğim. Bu videosunu çekmeyeceğim için çok daha kısa sürecektir tabii ki. Çünkü video çekerken bir şeyleri işlemeye çalışmak <laughs> gerçekten çok zor. Tecrübeyle sabit. Bunun bütün BT21 karakterlerini işleyeceğim ve biliyorsunuz her hafta Kanavice Art sayfamızda bir BT21 karakterinin böyle ufak bir şablonunu ücretsiz olarak veriyoruz. Bütün BT21 karakterleri bittiğinde de bu tişörtümü bir çekilişle aranızdan birine hediye etmek istiyorum. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.
Premiumbeat.com.